Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. üç D Max derslerimin beşinci videosunda sizlere arkadaşlar üç D Max içerisinde kullanabileceğimiz hazır geometrileri e, anlatmaya çalışacağım. üç D Max içerisinde kullanacağımız hazır geometrilere ulaşmanın birinci yolu sağ taraftaki bu pencere üzerindeki ve e, adı da Standard e, Primitives diye adlandırılan, yani ilkel geometriler diye adlandırılan bu kısımdan olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi on iki adet hazır geometri oluşturma aracımız var. Mesela bunlardan bir tanesi box kutu çizimi, bir tanesi sphere küre çizimi, diğer bir tanesi koni çizimi. Aslında çizimi lafı burada yanlış oluyor. Oluşturma komutları. Yani üç boyutlu hazır üç D Max e, objeleri veya geometrileri diyebiliriz. Yani burada görmüş olduğunuz gibi on iki adet var. Bunların dışında daha farklı geometriler de elde etmek için hemen buradaki standard primitives'in altından Extended Primitives dersek yine burada Hedra ile başlayan e, çok daha farklı geometriler oluşturma ile ilgili e, komutlarımız veya araçlarımız var. Yine bunun altına doğru geldiğimizde arkadaşlar, örneğin Doors hazır kapılar, Windows hazır pencereler gibi birçok araca buradan ulaşabiliriz. Buradaki e, hazır geometrilere ulaşmanın diğer bir yöntemi de ya da yolu da e, şuradaki açılır menülerden Create menüsünün altıdır. Create menüsünün altına baktığımızda yine sağ tarafta görmüş olduğumuz Standard Primitives, yani Box, Cone e, gibi elemanlar da burada var. Extend dediğimiz kısımlar da burada var. Hedra'dan başlayan, devam eden. Onun dışında yine sağ tarafta biraz önce gösterdiğim A E C Objects diye adlandırılan foliage, örneğin projelerinize e, bitkiler ekleme, railing, yani çit diyelim veya balkon demir diyelim, bunları oluşturabileceğiniz araçlar. Wall, yol, duvar oluşturabileceğiniz araçlar. İşte e, kapı türleri gibi birçok seçeneğe de buradan ulaşmamız mümkün.
Tabii ki e, buradaki bu hazır obje veya geometrileri tek tek anlatacağım bir video olacak. Ama ben burada bunları kullanırken neye dikkat etmemiz gerektiğini en azından burada en temel e, geometri oluşturma aracımız olan box kutu komutuyla bir anlatmak istiyorum. Bu sebeple perspektif ekranım arkadaşlar, daha önceki derste de anlatmış olduğum gibi Alt W tuşlarıyla tam ekran haline getiriyorum. Örneğin box kutu komutunu kullanarak işlem yapacağım. Box komutunu faremin sol tuşuyla seçtikten sonra imlecimin artık bu kutuyu oluşturma yönünde bir artı haline e, değiştiğini görmektesiniz. Şimdi box komutunu manuel biçimde çizmek için şuradaki ayarları şu etapta kullanmadan çizmek için hatta burada klavyeden girişle de bütün değerleri belirleyebiliyorsunuz. Şunu da açayım arkadaşlar. Ama ben önce bu değerlere bakmadan manuel faremin sol tuşuyla nasıl bunu çizeceğim onu göstermeye çalışıyorum. Bütün geometrilerde burada önce iki boyutlu başlayıp üçüncü boyutu vererek katı model haline getirmek mantığı yatıyor. İşte faremin sol tuşuna bastığım, parmağımı sol tuştan kaldırmadan tabanda oluşturacağım kutunun kutu için, dikdörtgen için ikinci noktayı belirleyip faremin sol tuşunu kaldırdım. İkinci hamle. Artık farem sol tuşuna basmadan üçüncü hamlede üçüncü boyutu Z boyutunu vererek, yüksekliği vererekten katımızı ya da kutumuzu oluşturuyoruz değil mi burada? Oluşturdum. Bakın bu bir kutu. Farem tekerine basarak görüntümü alayım. İmlecim hala benim kutu çizebileceğimi gösterir pozisyonda veya şekilde, artı biçiminde. Demek ki ben hala devam edebilirim burada. Bakın bu şekilde kutular oluşturmaya. Bunu şu an fareyle bir ölçüye bağlı kalmadan rastgele yaptığımı görmektesiniz. E peki komuttan çıkmak için ne yapmak lazım? Ya da komutu tamamlamak için ne yapmak lazım? Sağ tuşa bir defa klik yapmak lazım. Peki biz bunları rastgele çizdik. Üçüncü bir yöntem, tekrar geldim box'ı aldım. Üçüncü bir yöntem e, düzeltiyorum. Diğer bir yöntem. Şuraya baktığımızda box kutu çizmek ya da küp çizmek. Küp konusuna geldiğimizde de arkadaşlar bakın direkt ne yapıyoruz biz burada? Tabanda bir kare oluşturuyoruz ve yüksekliği de karenin bir kenarı kadar verdiğimiz zaman küp oluşturuyoruz. Box ile küp arasındaki fark bu. Tabi burada amacım box konusuna eğilmek değil, diğerlerini her biri için e, bu uygulamaları yapacağız. Yani hangi parametreleri giriyoruz, ne yaptığımızı göstermeye çalışıyorum. Değilse buradaki tüm e, hazır geometriler için bir video çekeceğimi de tekrar belirteyim.
Biz box olarak devam edelim. Veya klavyeden arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Bu değerleri girebilirsiniz. Şimdi bu değerler X, Y, Z değerlerimiz de var burada. Hazır gelmişken bunu da göstereyim. Şuradakilerin hepsini faremi sol tuşuyla seçiyorum ve klavyeden delete ile siliyorum. Bu arada buradaki tüm objeler benim şurada SolidWorks kullanıcıları bilir. E, unsur ağacına benzer yapının üzerinde. Box bir, Box iki, Box üç. Bunların tamamını seçtim ve klavyeden delete tuşuyla siliyorum. Belki siz de buradaki layer'ı göremeyebilirsiniz. Ben böyle bir ayarlama yapmıştım. Benim burada oluşturduğum objeler layer'ın altında. Her neyse. Box komutuna tekrar geldim. Arkadaşlar şu gridimiz üzerindeki artı simgeye baktığınızda bu artı simgenin tam orta noktası koordinat olarak X, Y ve Z değerlerinin sıfır olduğu bir noktadır. Bunu da unutmayalım. Zaten AutoCAD kullanıcıları veya SolidWorks kullanıcıları bu mantığı bilmekte. Keyboard kısmında biraz önce bahsettiğim yanlış yerde gösterdiğim şeyi söylüyorum. X, Y, Z değerlerimizin burada sıfır olduğunu görüyorsunuz. Bunu orijin gibi düşünün. Burası kabul edin. Yine demiş olduğum gibi length, işte width, genişlik ve derinlik belki izafi olarak karıştırabilirsiniz. Önemli değil. Bu değerlerimi girebilirim. Örneğin length dediğim kısmı işte yüz birim. Bakın birim diyorum. Burada daha sonraki derslerimde birimleri gösterirken bunları santimetre, metre veya daha farklı ölçü birimlerini yapacağız ama şu an birim diyorum. Herhangi bir değer olmadan dikkat edin. İşte genişlik de yüz birim olsun. Yüksekliğimiz de iki yüz birim olsun dediğimde tam orijini merkez alarak e, bu ölçülerde bir dikdörtgen prizmayı burada oluşturacağız. Create dediğimde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, klavyeden değerleri girerek de bunu oluşturabiliyoruz. Bir objeyi seçtiğimizde hemen şu artının sağındaki modify kısmından bununla ilgili düzenlemeyi de yapabiliyoruz. İşte biraz önce girdiğim değerler bu modify kısmında buradaki dikdörtgen prizma ile ilgili bu değerleri buradan değiştirebilirsiniz. Belki burada bizim için önemli olacak birkaç şey var. Hızlı biçimde çok video süresini uzatmadan söylemek istiyorum. üç D Max burada oluşturduğumuz her objeye kendisi otomatik isim verecek. Box'la ilgili e, uygulama yapıyorsanız Box bir, Box iki, Box üç diyecek ama bunları siz değiştirebilirsiniz. Örneğin ben buradan bunun adını bina diye değiştirirsem arkadaşlar, bakın bu box'ın adı artık görünürde bina oldu. Şurayı açtığımda binayı buradan görebileceksiniz. Bu şekilde anlamlı isimler vermek de önemli.
Ee, şuradaki renkler üç D Max'in atanmış olduğu renkler. Siz buradan bu renkleri ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Renklerle ilgili hazır gelmişken bir şey daha açıklayayım arkadaşlar. Renkleri üç D Max otomatik olarak vermekte ama siz bunu istemiyorsanız, yani ben sabit tek renkle bütün objelerimi oluşturacağım diyorsanız ki diyebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey şu. Ee, herhangi bir obje seçili değilken boşluğa tıkladığımda şu alttaki Name and Color kısmındaki şu renge tıklayın. Bakın şu Object Color kısmında burada kullandığımız renkler var. Ee, şurada bir ibare var burada. Assign Random, Random Colors diye. Yani üç D Max her oluşturacağınız objeye rastgele bir renk atıyor. Anlatabildim mi? Yani mesela box komutunu aldım, devam ediyorum bakın. Farklı renkleri vermekte. Görmüş olduğunuz gibi bunlar rastgele yapılan bir şey. Tekrar boşluğa tıklayıp buraya gelip şunu diyebilirim ben. Şuradaki çeki kaldırırsam ve bundan sonra kullanmak istediğim rengi de belirlersem hep o renkle olacaktır. Örneğin şöyle bir toz pembesini aldım ve artık bütün uygulamalarımda bunu kullanmak istiyorum dersem, özür dilerim, box komutunu aldım. Artık tamamen bundan sonra oluşturacağım objeler farklı objeler için de geçerli bu. Örneğin küreyi aldım. Artık hepsi en son oluşturduğum bu renkle oluşacaktır. Ben bunu tekrar boşluğa tıklayarak eski haline getirmek istiyorum. Şuradaki çeki attım. Burada son göstermek istediğim şey arkadaşlar. Belki buna daha sonraki videolarda ve konulara değineceğim. Bunların tamamını ben seçiyorum. Buradan da seçtiğimi görüyorsunuz. Klavyeden delete tuşuyla bunları kaldırdım. Ee, yine box üzerinden gidelim. Şöyle bir box çizdiğimde bu box'ın arkadaşlar e, daha sonra bu modifier'de göreceğiz. Bakın box seçiliyken boyutlarıyla şu an uğraşmıyorum ama segmentleri de var. Bu segmentler ileride bu box üzerinde biz e, deformasyonlar yapıp daha bunu farklı şekillere sokabilmek için deformasyonlar yapmamız lazım. Yani bir box'tan atıyorum bir insan yüzüne doğru geçiş ya da işte bir box'tan bir kuşa doğru geçiş, bunlar deformasyonla yapılan işlemler. Şuradaki segmentlere ihtiyacımız var. Şu an görmüş olduğunuz gibi bu segmentlerin hepsi bir. Yani genişlik, derinlikte, genişlikte ve yükseklikte bir. Ben bunları artırdığımda, bakın şu an artırdığımda segmentlerin değişmediğini görüyorsunuz. Segment dediğimiz kenarlar Daha önceki videolarımda açıkladım. Bu segmentleri görebilmek için arkadaşlar buradaki default shading'e sağ tuşa basıyorsunuz. Edged face derseniz bu segmentleri görürsünüz. Bakın şimdi artırdığımızda. Bunu aynı zamanda klavyeden F dört tuşuyla da açıp kapattığımızı daha önceki videolarımda açıkladım. Bu segmentlerin faydası ne olacak? İşte tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu segmentlerle biz böyle bir dikdörtgen prizmayı çok daha farklı yapılara, geometrilere çevirebileceğiz. Yani ürünümüzü oluşturabileceğiz. Evet, başlangıç olaraktan e, bu hazır e, geometrilerle ilgili bu kadar bilgi yeter. Video süresini çok aşmak istemiyorum. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.